O zaman hadi bana kolay gelsin. İş arkadaşlarıma da hayatta başarılar dilerim.
Ya Gülru ne yaptın sen?
Ne demek ne yaptın? İş verdim.
Ya ne demek iş verdim? Ben bununla burada nasıl çalışayım?
Allah Allah, neden çalışamıyormuşsun?
Ya Gülru, bak biz ayrıldık.
Ee,
Ne demek e?
Duygucuğum, bak ben Mert'i işe aldım. Cihan'ın borcuna karşılık parasız çalışacak burada. Patron benim, konu tartışmaya kapalı.
Bak şuna bak. Süsünü püsünü de korumuş hemen.
Ne yaptın sanıyorsun sen?
Ne yapıyorum? Hiçbir şey yapmıyorum. Ne yapıyorum?
Sen benim masamı mı karıştırıyorsun?
Ne alakası var ya? Ya çıktı, gözümüz çarptı, ilişti, şey oldu yani.
Bakmayacaksın efendim. Madem işin yok çık odamdan.
Çok meraklıydık senin odana.
Ha bu arada kapıyı çalmadan girmeyeceksin odama. Eğer ben yokken girmek zorunda da kalırsan oyalanmadan işini yapıp çıkacaksın.
Hı. Başka?
Başka ne var biliyor musun? Senin ikiyüzlülüğün var mesela.
Ne diyorsun kızım sen?
Sen ben eski sevgilimden para aldım diye demediğini bırakma. Sonra gel kendi eski sevgilinin. Ha pardon. Eski sevgililerinin yanında çalışmaya başla.
Mecbur edenler utansın.
Şimdilik bu kadar.
Nasıl göz yumdunuz ya? Gül'ü oynaya evlenmeme nasıl izin verdiniz?
Hadi bakalım Mesude Hanım. Vır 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 konuşuyordun. Anlat bak, kız bir şey soruyor. Cevap ver hadi ver.
Kız biz burada kendimizi yırttık ya evlenme diye. Abla! Nasıl yaptın bunu ya? O çulsuzla evlenmeme nasıl izin verdin?
Ya çıldırdın mı be? Ben mi evlendirdim seni? Sen geldin evleneceğim diye. Ben seviyorum dedin adamı.
Ya ne sevmesi ya? Ne sevmesi? Ben o beş parasız çulsuzun nesini seveyim be?
Kalbini. Sen hani benim kalbimi sevmiştin Yonca?
Bir de arkamdan buraya gelmiş be. Bir de peşimden buraya gelmiş. Ya ben senin kalbini ne yapayım be? Ha? Çıkarıp pişirip yiyeyim mi?
Ya saçma sapan konuşma Yonca. İsmail.
Sen pişirmeden yedin be Yonca. Sen benim kalbimi çiğ çiğ yedin Yonca.
Eh!
Tüh sana be. Tüh sana.
Ya Rabbi şükür. Şş, bana bak. Yoncam benim. Yavrum sen bu tuzaklara hiç düşme. Dinleme sen onları. Sen ne yapacaksın? Dolarları düşüneceksin. Yeşil yeşil dolarlar.
Ay ben fenalık geçireceğim ya. Vallahi fenalık geçireceğim.
Ne geçiriyorsan geçir. Önce mahkemeye gidiyoruz canım. Ondan sonra konuşuruz bu evlilik meselesini. Ha böyle bir sabah kalkıp ben pişman oldum evlilikten diyemezsin yani. Ayıptır, günahtır canım.
Başlarım ayıbından ya.
Sana bir teklifim var. Bak temize az kaldı. Sen şu davandan vazgeç. Ben de şantaj davasını geri çekeceğim, tamam mı?
Hayır hayır. Hayır. Şevket'e hayır dedim ben.
Yapma, yapma, yapma. Pa- para teklif etti ha? Sen de hayır mı dedin?
Hayır dedim. Ben beş parasız hapse gireceğim ya.
Yonca, aklını başına al. Hadi git şu üstüne doğru düzgün bir şeyler giy, mahkemeye gidiyoruz hadi.
Ya ne kendine gel. Sen de saçma sapan konuşma kız kendinde. Görmüyor musun? İşte şimdi kendine gelmiş işte Yonca bu.
Yok yok, tam kendine gelememiş. Baksana altınları koca evinde bırakmış.
Alacağım altınlarımı. Şaşırdınız herhalde siz.
He ama ne? Bir dur be. Anneciğim bir dakika. Şş, şş, şimdi bana bak. Yalnız Yonca bak şimdi. Altınlardan daha önemli bir konumuz var. Mahkeme pazarlığı. Buna yoğunlaşacağız.
Ya çıldırtmayın beni Allah aşkına ya.
Tamam. Sakin sakin. Ben şimdi gideyim. Üstümü değiştireyim. Yolda hesaplayacağım ben. Hepsini hesaplayacağım ben şimdi. Tamam.
Tabii tabii. Aslan baldızım benim. Çok basit. Zaten çok basit. Bir dolar iki nokta yetmiş beş, iki nokta yetmiş beş, bir dolar. Altın yükselişte. Tamam, her şey istediğimiz gibi. Oh be. Yemin ediyorum sırtımdan yük kalktı be. Oh. Oh. Ay.
Şevket'i mahkemede göreceğim ben Mebrure. Ee, anneme söyle merak etmesin. Sağlığının iyi olduğunu söyleyeceğim ona.
Tamam. Tamam Ömer.
Mebrure, ben de konuşmak istiyorum.
Ha Ömer, e, Cahide Hanım da...
Mebrure ben şimdi gelmek üzereyim adliyeye. Daha sonra arayacağım seni, olur mu? Hadi görüşürüz.
Mebrure
Şey... Kapattı. Varmış da.
benimle konuşmak istemediği için kapattı.
Aa, <laughs> ama sırf sizin için gidiyor aslında bugün mahkemeye. Gözünüz arkada kalmasın diye.
Sadece sorumluluk duygusuyla hareket ediyor. Beni bağışlayamıyor. Evlatlık vazifelerini yerine getiriyor. Ve mecbur kalmadıkça beni görmeyecek.
Ömer sizi üzmez ki. Yani kimseyi üzmek istemez. Şimdi her ne kadar kızgın olsa da... Ha, Ömer'in kalbi temizdir Cavidan.
Biz ona öyle fena şeyler yaptık ki o temiz kalbini kararttık.
Dün düğün, bugün mahkeme. Bu ne ya?
Aşkım istemiyorsan gelme. Ya babanı görmek sana iyi gelmeyebilir.
Sen niye gidiyorsun? Sen gitme, ben de gitmeyeyim işte.
Ya Taner, Yonca hapse bile girebilir, bilmiyor musun? Nasıl gitmeyeyim?
Sen gidersen ben nasıl gelmeyeyim Çiçek? Hı?
Hadi bakalım bir sınav daha.
Ya kızlar, masaj o kadar iyi geldi ki. Haftada bir şart değil mi?
Ee, sen de Ömer'e her geldiğinde masaja inersin artık şekerim.
<laughs> Canım, Ömer'in otelde kalışı çok uzun sürmeyecek ki. Neyse ben burayı kafama yazdım. Öpüyorum sizi.
Bye bye.
Birkaç günlüğüne çenenizi kapatır herhalde bu.
Tiplere bak. Zevksiz Ömer. Bu ne ya? Tornadan çıkmış gibi hepsi. Çakma Barbiler. Üf, ne yapıyorum ben ya? Allah, mahkemeyi unuttum. Aa, ablacığım arabaya biniyorum şimdi.
Yaktınız beni ya, yaktınız. Göz göre göre yaktınız beni. Ha şimdi ben yok yere hapse girersem o zaman soracağım ben size.
Allah'ım yarabbim sen hiç konuşma kızım. Hiç konuşma. Ben sana söyledim. Gel dedim şunlarla oturalım dedim bir masanın başına. Bir pazarlığımızı edelim dedim. Demedim mi ya? Dolar olmuş iki yetmiş dedim. Ben daha ne yapayım canım?
Gülru, bittik biz kızım. Bittik, mahvolduk biz yani, mahvolduk.
Ne oluyor ya? Niye bağırışıyor onlar?
Ay o Cahide cadısı. O Cahide cadısı var ya, eğer hastanelik olmasaydı. Ah benim salak kafam ya, salak kafam salak. Nasıl oturacağım ben şimdi pazarlığa Şevket'le?
Sen şimdi dur kızım. Aman diyeyim. Bak aklın başına geldi. Tamam gerisi önemli değil. Şimdi düşüneceğiz. Saksıyı çalıştıracağız. Bir yol bulacağız. Önemli olan senin aklın başında kalsın.
Ay vallahi öldüreceğim ben bu kızı ya. Vallahi öldüreceğim bu kızı.
Ne olmuş Yonca'ya?
Ya kızım. Aklı diyorum aklı. Ya kafası geri geldi bunun.
Eyvah.
Ya nerede kaldı bunlar ya? Duruşma başlamak üzere. Hah, amcan geliyor.
Merhaba. Ne haber Taner?
İyidir amca.
Ee, babanla ilgili daha sonra biraz konuşalım, olur mu?
Konuşacak bir şey yok amca. Ben Çiçek'in yanında olmaya geldim. Sen yaptıklarından sonra babaanneme karşı ne hissediyorsan ben babama karşı onu bile hissetmiyorum.
Taner, ben babaannene karşı davranmam gerektiği gibi davranıyorum.
Hah, geliyorlar işte.
Buraya kadar gelmişler ya. Bir de utanmadan buraya kadar gelmişler.
Ne oluyor ya?
Ya bırak!
Hadi bakalım hadi. Ah, kafası geri geldi diye seviniyordun. Zapt et bakalım şimdi.
Bırakın! Ya utanmazlar sizi ya. Ya bıraksanıza be!
Ya adliyedeyiz ya. Yonca diyorum.
Güzelmiş.
Tutmasanıza ya! Ya bir bıraksanıza ya, parçalayın şunları!